Bugün Medine'deki önemli mekanlardan bazılarını ziyaret edeceğiz demiştik. İşte ilk durağımız. Adını etrafında yapılan Uhud Savaşı'ndan alan Uhud Dağı.
Ben burayı çok sevdim. Değişik, çok değişik hissediyorum burada.
Ne güzel Ela! Biliyor musun, Peygamber Efendimiz de burası için Uhud bizi sever, biz de Uhud'u severiz buyurmuştur.
Hocam, Uhud Savaşı dediniz. Nasıl olmuş bu savaş?
Şöyle olmuş. Bedir Savaşı'nı kaybetmiş olmalarını kabullenemeyen müşrikler, bir yıl sonra 3000 kişilik bir orduyla Medine'ye yürümüşler. Öte yandan Müslümanların ordusu 700 kişiden oluşuyormuş. 3000 kişiye 700 kişi. Peygamberimiz ordusunu Uhud etrafına yerleştirmiş. Ayrıca 50 okçuyu da savaş açısından önemli bir noktaya aynen tepesine yerleştirmiş ve onlara kendisinden talimat gelmedikçe yerlerinden ayrılmamalarını tembih etmiş. Bundan sonrası için Uhud Savaşı'nın 3 adımda gerçekleştiğini söyleyebiliriz.
Nasıl yani? Sadece 3 adımda mı?
Öyle değil. Müslümanlar başta üstünlük sağlamışlar. Öyle ki bazı müşrikler her şeylerini bırakıp kaçmaya başlamış. Bu birinci adım olmuş. İkinci adımsa okçuların peygamberimizin tembihine uymayıp görev yerlerini terk etmesi ve bunu fırsat bilen müşriklerin geri dönüp saldırmasıyla olmuş. Peygamberimizin öldüğü haberinin yayılmasının neticesinde çatışmalar yavaşlamış. İki ordu birbirlerinden ayrılmış ve savaş bitmiş. Bu da üçüncü adım olmuş.
Ama peygamberimize hiçbir şey olmamış değil mi? Müslümanlardan kimse de zarar görmemiş değil mi hocam?
Maalesef öyle olmamış Ela. Peygamberimiz ve ordusu savaşta çok zor anlar yaşamış. Peygamberimiz yara almış. Aralarında çok sevdiği amcası Hazreti Hamza olmak üzere 70 sahabi de o gün şehit olmuş. Allah için, İslam için canlarını seve seve feda etmişler.
Peygamberimiz çok üzülmüştür.
Çok ama çok üzülmüş Efeciğim.
Şehitlerin kabirleri burada mı?
Hocam, biz de ziyaret edebilecek miyiz?
Tabii, hadi gidelim. Değerli kardeşlerim, Uhud'da çok duygulandık. O savaş anlarını yaşar gibi olduk. Şehitliği ziyaret ettik. Peygamberimizin ve arkadaşlarının İslam dinini ve Müslümanları korumak için ne kadar büyük zorluklarla mücadele ettiğini gördük. Şimdiki durağımızsa yine Peygamberimizin hatıralarıyla dolu bir mekan. Şu ileride görmüş olduğunuz yapı Kıbleteyn Mescidi, yani iki kıbleli mescit.
İki kıbleli mi? O nasıl oluyor ki abla?
Bilmiyorum Efecik. Tamam, çok bilgili bir ablayım ama sonuçta sadece bir ablayım. Her şeyi bilemem ki. Hoca abiye sorsana her zamanki gibi.
<laughs> Doğru diyorsun, çok bilgili ablacığım. Hocam!
Efe?
Heh, benim hocam, bir sorum olacaktı benim.
<laughs> Tabii, buyur.
Mescidin adı neden iki kıbleli mescit? İki kıblesi mi var yoksa? Yoksa cemaatin bir kısmı bir tarafa yönelip bir kısmı da diğer tarafa yönelip mi namaz kılıyor burada?
<laughs> İlahi Efe, neler de hayal ediyorsun. Yine benden önce davrandın. Ben anlatmadan sordun. Hadi inelim de bu sorunun cevabını mescidin önünde vereyim.
Sağ olasın kuzum. Afiyet olsun.
Su gibi aziz ol Efecik.
<laughs> Hocam, biraz az soru sorayım diyorum ama bu sefer siz sebep oldunuz. Su gibi aziz ol ne demek?
<laughs> Tam bir soru fabrikasısın. Hoşuma gidiyor soruların. Sor ki öğrenesin. Nasıl anlatsam? Hani susuz hayat olmaz ya, çok kıymetlidir, önemlidir. İşte sen de hayatın boyunca böyle kıymetli, önemli ol. Bu demek.
Aa, ne güzelmiş. Ben hep size su ikram edeyim, siz de bana böyle dua edin hocam.
Sen su ikram etmesen de ben sana dua ederim. Hadi şimdi yerinize geçin. Otobüs hareket edecek.
Evet değerli kardeşlerim, şimdi Hendek Savaşı'nın yapıldığı yere doğru yola çıktık. Uhud'dan sonra müşriklerin bir ordu hazırladığı haberi alındığında Müslümanlar şehri içeriden savunmaya karar verdiler. Savunma böyle daha kolay olacaktı. Ancak şehrin etrafında bazı önlemler almaya karar verdiler. Bu o zamana kadar Araplarda görülmemiş bir yöntemdi. Şehrin etrafına derin hendekler yani çukurlar açacaklardı. Böylece bu çok kan dökülen meydan savaşlarından olmayacaktı.
Bu yöntem daha önce Araplarda hiç görülmemişse nasıl bulundu acaba?
Hendek kazma fikrini de İran asıllı Selman-ı Farisi isimli bir sahabi ortaya atmış. Bu yöntemin uygulanması gerçekten de savaşın seyrini değiştirmiş.
Hocam, ben bir şeyi merak ettim. O zamanlar kepçeler, iş makineleri yokmuş. O kadar derin çukurları nasıl kazmışlar?
Çok zor olmuş Efe. İnsan gücünün sınırlarını zorlayan bu işi yaparken bir yandan da ciddi açlıkla mücadele etmiş Peygamberimiz ve arkadaşları. Tabii bu ne kadar mümkün olabilirse.
O kadar aç ama o halde hala hendek kazıyor. Canım peygamberim.
Nihayet o gün geldiğinde Müslümanların ordusu 3000 kişiden, müttefikleriyle ortaklık yaptıkları bazı topluluklarla beraber müşriklerin ordusuysa 10 bin 12 bin kişiden oluşuyordu.
Ama bu çok fazla.
Evet öyleydi ama Allah isterse az olan çok olana galip gelebilirdi. Öyle de olmuş. Müşrikler daha önce hiç görmedikleri ve beklemedikleri bu hendekleri görünce büyük bir şaşkınlığa uğramışlar. Moralleri o kadar bozulmuş ki ne yapacaklarını bilememişler. 20 gün süren açlık, soğuk ve fırtınalar onları vazgeçmeye ve geri dönmeye sevk etmiş. Bu savaştan sonra da artık Müslümanlara saldırma cesaretini bulamamışlar.
İşte bu. Ne sandınız siz? Sizin ordunuz kalabalıksa bizim Rabbimiz var.
Elhamdülillah, bu hep böyle olacak. Şimdi de Müslümanlara saldıranlar, zulmedenler var. Bunlar dünya ölçüleriyle bakıldığında büyük üstünlük sahibi gibi görünüyor. Ama elbet bu müşrikler gibi pes edecekler, yenilecekler. Çünkü bizim Rabbimiz var. İşte geldik. Biraz önce anlattığım Hendek Savaşı burada gerçekleşti. Şimdi otobüsten inecek ve savaşın yapıldığı yere inşa edilen ve 7 mescitler denen bu mescitleri ziyaret edeceğiz.